Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Arkadaşlar son üç günde yaklaşık olarak on tane imame tamiri yaptık. Yani sıfırdan imame yapmaktan bahsetmiyorum. Sıfırdan yapmadık. Tamir yaptık. En son dün akşamüstü bir tane kuka yapmıştık arkadaşlar. Bu da arkadaşlar daha önce gördüğünüz gibi kırılmış bir sıkma kehribar aslında. Bu daha önce kırılmış arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar kırılmış boğumdan. Biz bunu bugün yaptık arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Şu şekilde arkadaşlar elimizde bir pirinç var. Parçalı imame yaptığımız. Bundan kesiyoruz. Bu gördüğünüz imamenin arkadaşlar içerisini bir nokta şöyle göstereyim arkadaşlar. sekiz milim kadar açıyoruz. Bakın şuradan belli şöyle açıldığı yer. Buradan da çift taraflı açıyoruz. Özel bir ilacımız var arkadaşlar. İlaçla içini kapatıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi bu imame kırılmış bir imameye hiç benzemiyor. Şu anda bu yeşil teli sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu yeşil telin sebebi şu anda imamenin içine bu boruyu attığımız için delikler kapanmış mı kapanmamış mı, bir deliklerle ilgili bir sıkıntı var mı diye test amaçlı taktığımız bir tel. Biraz sonra bu tespihi dizerek normal haline getireceğiz arkadaşlar.